Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Bizlere diyorlar ki sizleri enflasyona ezdirmedik. TÜİK doğru söylüyor mu? Hayır. TÜİK doğru söylüyor mu? Hayır.
Bu haftanın yarışmacıları sürpriz emekliler, Karıncalar ve Kelebekler adlı iki emekli grubu yarışacak. Ödülümüz bir aylık Hindistan tatili. Tam da emeklilere göre. Birinci sorumuz. Resimde gördüğünüz nesne nedir? Resmin köşesinde M yazıyor. Anlaşılan ressamımız kendi amblemini basmış.
Cevap veriyoruz kelebekler adına polis şobu.
Maalesef e, yanlış cevap. Karıncalara soruyorum.
Bulduk. Işın kılıcı.
Işın kılıcı dediler. Maalesef o da yanlış. Sizlere puan veremiyoruz. Doğru yanıt but. Küçükbaş hayvan budu. Ee, emeklilerimiz maalesef ete ulaşamadıkları için unutmuşlar. Eti unutmuşlar. Sorumuz şöyle. Maaşını alan emekli harcamasını kime, nereye yapmak ister? Evet, evet kelebekler.
Kelebekler olarak e, günümüzün güncel konusu olan, herkesi ilgilendiren cevabı veriyoruz. Ev sahibine, önceliğimiz ev sahibine. Biz istediğimize veririz kardeşim.
Kiraya dediler yani. Maalesef doğru kabul edemiyoruz. Karıncalara bakıyoruz.
Grubum ve kendi adıma, grubum ve kendi adıma insanların kredi kartlarıyla yaşamlarını sürdürmek zorunda olduğunu, bunlara bağlı olarak yaşandıklarını bilerek kredi kartlarına yatırıyorlar diyorum.
Evet. Karıncalar kredi kartına dediler. Maalesef yanlış cevaplar. Puan veremiyoruz. Ödemek ayrı, istemek ayrı. Doğrusu torunu olacaktı. Emekli düşük maaşıyla torununa harçlık vermeyi unuttu. Üzgünüm. Eşit yirmişer puanla emeklileri tatile gönderemiyoruz. Bu durumda tatile ben gideceğim. Ben gideceğim. İtiraz var mı?
İtiraz ediyoruz. Düşük emekli maaşlarına itiraz ediyoruz. TÜİK yalanlarına itiraz ediyoruz.
Kurtuluş yok. Tek başına.
Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Yap işlet devret projesiyle yandaşa garantörlük yüzde altmış beş, emekliye yani bize yüzde on beş. Kabul edecek miyiz? Hayır. Kabul edecek miyiz? Hayır. Biz emekliler büyük emekçi ailesinin kopmaz bir parçasıyız. Emekli bilgeliğiyle davranmak zorundayız. Sorumluluğumuz büyük, görevimiz safsaklanamaz. Yurttaşlar olarak kendi kaderimizi elimize al- almanın vaktidir. Bunun için işçi, memur, köylü, esnaf, emekli, her sendikamıza, derneğimize, demokratik kitle örgütümüze görev düşüyor. Önümüzdeki tek bir yol var. Birlikte mücadele edersek, gücümüzü birleştirirsek yoksulluk ve hukuksuzluktan kurtulup insanca yaşayacağız. Bunun için de daima attığımız birleşe birleşe kazanacağız sloganının hayata geçirmeye tüm sorumluları görev başına çağırıyoruz. Bizlere sosyal, siyasal ve ekonomik olarak insanca yaşayacağımız olanakları sağlayın. TÜİK'in ısmarlama oranlarına göre yaptığınız artışlarla adeta bizimle alay ettiniz. Gerçek hayatın böyle olmadığını siz de biliyorsunuz. Kenar mahallelerde dahi kiraların yirmi T L'ye, yirmi bin T L'ye ulaştığı, açlık sınırının ortalama yirmi beş bin T L olduğu bir dönemde bizlere on dört bin dört yüz altmış dokuz T L ile yaşamınızı sürdürün diyorsunuz. Kabul etmiyoruz. Aylık bağlama oranı yeniden yüzde yetmişe çıkarılmalı. Güncelleme kat sayısında milli gelir artışında payımız verilmeli. Emekli aylıkları bağımsız kurumlarca açıklanan gerçek enflasyon oranına göre otomatik olarak güncellenmeli. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emekli sendikaları statü yasası çıkarılmalı, toplu sözleşme yapma hakkımız anayasal güvence altına alınmalıdır.